Merhabalar. Ruj. Ruj nasıl sürülür? Aynaya bakmadan. Buyurun. Efendim? <laughs> Bir yayın var. Hala bekliyorum efendim. <laughs> Bekliyorum efendim. Nerede kaldılar? Nerede? Nerede? Vallahi. Yani. Merhaba. Otra Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok efendim? <laughs> Az önceki şapkam pembemsiydi. Şimdi kırmızı. Kırmızıya kırmızı ruj. Değil mi? Hoş geldin birin hanımefendi, birin oya hanımefendi. Merhabalar efendim. Alttan biraz cila, ultra. Ondan sonra az sonra çiğ köfteyle aslan sütü. Ha. Teşekkür ediyorum efendim. Fakat yayın niye böyle geç kaldı? Anlamış değilim yani. Ayça abla hoş geldin. Nasıl olsun ablacığım? İzmir'de havalar nasıl ablacığım? Burada serin. Ha. Ama şeyi bilmiyorum. Az önce kız kardeşimle iletişime girdim Adana'da. Çok sıcak abla dedi burası. İzmir nasıl Ayça abla?
Çok mu sıcak efendim İzmir? Adana gibi. Anladım. Yani bugün için efendim burası biraz serin. Hı hı. Evet. Ben biliyorsunuz klima çalıştırmıyorum. Vantilatör çalıştırmıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Bana çarpıyor. Alışkın değilim. Aa, Zeki Bey siz neredeydiniz efendim? Siz de mi İzmir'desiniz? Ha, Ayça abla demiş ki ne çok sıcak demiş. Evet ablacığım. Yo, Ayça abla İzmir'de oturuyor. Ha. Bedostar nerede? O da Alanya'daydı. Alanya'nın gururu. Alanya'nın divası. Alanya'nın solisti. Yani. Bence de yani oturacağım. Gerçekten klima zararlı. Ama çok çok sıcaksa tabii ki açmak zorundasınız. Yani. Yeliz Hanım hoş geldiniz. Yok daha yemedim. Yeliz Hanım merhabalar, hoş geldiniz efendim. Roy gelmiş efendim. Roy kahvaltıda ne vardı? Çok merak ettim Roy. Gelip anlatabilir misiniz? Rica etsem efendim.
Mümkün mü? Kahvaltı. Efendim Roy kardeşim Amerika'da ikamet ediyor. O yüzden saatlerimiz uyuşmuyor. Bundan dolayı şu an saat burada. Hemen bakayım efendim 22. Onu 7 dakika geçiyor. Adana usulü soğan salatası yedim. Sumak da koydunuz mu sevgili Roy? Salataya güzel yakışır ama. Değil mi? Yani. İstek atınız efendim sevgili Roy. Buyurun efendim. Ne şekilde yaptınız salatayı? Bir anlatalım efendim. Efendim Baysal TV 06'ya. Yani YouTube kanalıma efendim. Efendim <laughs> konser bekliyorduk da.
Merhabalar.
<laughs> Hoş geldin Roy.
Hoş buldum.
<laughs> Bir konser yayın bekliyorduk efendim. Hala olmadı. Olmayınca ben ne yapayım? Bekliyorum. Vallahi bak diğer telefonla bekliyorum sevgili Roy.
Bu tarzınız çok yakışmış size.
Efendim Amerika'dan siz kendiniz gönderdiniz. Nasıl yani yakışması?
Şapkanızda dolar sembolü var. Dolarların annesi mi diyoruz o zaman?
Merhabalar.
<laughs> Hoş geldiniz sevgili Yeliz Kraliçe. Merhabalar.
Ne haber?
Pirzolaların annesi geldi.
Tabii kız. Pirzola değil aşkım. Büftek.
Bifteklerin annesi.
<laughs>
Ay ne dert oldu size ya. İçimden gelmiş bir gün yemek ısmarlamışım yani.
Yapma Roy.
Ay.
Yani şakayla karışık yapıyorsun ama yani gerçekten Yeliz Kraliçemi yani bana 5 kilo değil 1 kilo değil 10 kilo gönderdi. Daha geçenlerde. Hepsini 2 günde yedim.
Ay çok kibarsınız bugün Sibel Hanım.
Ama sen de vardın Roy. Yeliz Hanım'ın göndermiş olduğu 10 kilo pirzoladan sen de yedin. Teşekkür edeceksin sevgili kraliçem Yeliz'e.
Ben o pirzoladan yemedim. Karıştırıyorsunuz. Ben refleks mama yiyorum.
Ay.
Bu Zeki niye kıçını yırtıyor Roy DM'ne bakman için?
Ben takip etmediklerimden mesaj almıyorum. Zeki, buradan yazar mısın? Ne yazabilirsin ki bana özelden?
Yani Zeki ne istiyorsun?
Evet.
Ne istiyorsun sen Roy'dan?
Ultraviolence kim o? Parla German. Ben de kimse engelli değil.
Çok eskiden tanırım.
Zümrüt dışında, Zümrüt ve çarpık bacaklı engelli. Bilmiyorum kim olduğunu. Engelli değil.
Roy seni gördüm.
Yani
Özendim. Yarın Similyam'ın başlatacağım. Parla German yazıyor.
Kızlar rica edeceğim. Baysal TV 06 YouTube kanalı.
ben de engelli değil. Bilmiyorum. Zümrüt ve şey engelli sadece. Çarpık bacaklı.
Bazen öyle şimdi bak öncelik vardır.
Sibel afiyet olsun Sibel. İçelim, güzelleşelim.
Oo.
Efendim enerji Pitbull içiyoruz. Red Bull.
Peki ben ne içiyorum?
Enerji Red Bull.
Nescafe Express.
Aa soğuk.
Şöyle gösterdim ki biraz zannettim.
Hmm.
Ay bayılırım efendim. Soğuk Nescafe'ye. Ha.
Ben de bayılırım.
Artık olumlu yorum.
Aa neyse Aslı ablam Nespresso makinesi göndermiş bana. Artık Nespresso'dan kendime kahve yaparım değil mi Roy?
Şşt,
Bak
afiyet olsun.
Nespresso makinesi önemli çünkü olmak zorunda bir evde.
Şimdi ben
ben Baysal TV 06 kanalıma atılacak dedim yani.
Duru.
Rica ediyorum efendim.
Duru Hanım'ı yerine davet edelim lütfen.
Kardım
tamam.
kime?
Şimdi ben şunu sormak istiyorum sevgili Baysal. Siz bir gurme olarak, Adana mutfağı gurmesi olarak damak tadınız da ben biliyorum çok iyi. Ben şimdi bir salata yaptım. Soğanları Adana usulü yaptım. Soğanları yuvarlak yuvarlak incecik doğradım. Sonra üzerine maydanoz ekledim. Sumak.
Ferdi hoş geldin.
Ve de Adana'dan özel bir sos getirdim. Bu sos kavanozda geldi.
Nar eşkisi bir de değil mi?
Hayır, özel bir sos. Buradan söyleyemem. O Adana'daki özel <laughs> o özel sosu
Tamam, tamam zaten biliyordum. Öyle diyeceğini.
Heh. O Adana'daki sosu da ekledim üzerine.
Aa,
O şekilde hem kendim yedim hem komşulara dağıttım.
gözlerinde gözlerim kaldı. Kim olduğunu anladım senin.
<laughs> Nasıl efendim? Lezzetli oldu mu sevgili Roy?
Çok lezzetli oldu. Evet.
Similya sosu.
Çok güzel oldu. Bütün komşulara dağıttım. Binamızda 500 daire var. Tek tek hepsine <laughs> dağıttım.
<laughs> Ay Roy sen bir alemsin ayol.
Peki bir şey söyleyeceğim. Doğru yapmış mıyım sevgili Sibel Baysal?
Yani Baysal TV 06 mutfağından Sibel Baysal'ın yapmış olduğu salatanın aynısını yapmışsınız. Efendim.
Çünkü orada izledim. Bütün adımları takip ettim. <laughs> Aşağıdan bir yorum gelmiş. Bir kişi demiş ki bu sos çok özel bir sos. 35 yıl demlenmiş bir sos. Evet, öyle.
Tabii. Kavanozda değil mi?
Çok özel bir sos. Kolay olmuyor. 35 yıl beklemesi gerekiyor o sosun olgunlaşabilmesi için.
Tabii.
<laughs>
İçtenlikle gülüyorsunuz galiba.
Soslu sos. Şey, soslu bir de kavanozun içinde zannedersem sevgili Yıldız'ın demiş olduğu gibi nar ekşisi de vardı. Unuttunuz herhalde onu koymayı.
Tabii.
Doğru.
Olmazsa olmaz.
Nar ekşisi koydum tabii ki ama nar ekşisi biliyorsunuz her evde bulunur. Bu benim bahsettiğim sos özel bir sos. Her yerde yok. Ben özel getirttirdim.
Adı İhsan'dan getirdiniz.
Evet ama sosun adını söyleyemem, gizli.
Baharatçıdan.
O zaman bu salatanın tarifinin özelliği kaçar.
<laughs>
Söyleyemem.
Aa, bak şimdi buradan birine daha yine sesleniyorum. Pineapple. Seni engelleyeceğim Pineapple. Bir daha açmamak üzere.
Ama bakınız nar ekşisi bu.
Evet ama Adana usulü değil.
Adana'dan getirdim.
Nare.
O zaman bu videonun başlığı nar ekşisi olsun salata.
Tamam olur. Bahsettiğim şey de bir saniye. Adana'dan gelen bahsettiğim özel sos da bu. Bakınız içinde duruyor.
Salata.
<laughs>
Özel sosum da bu.
Ne yaptığını söylememe gerek yok Pineapple.
Adana'dan geldi.
Ben gözlerimle bazı şeyleri görebiliyorum.
Sibel Hanım alıkma dediniz ama yemek tarifi veriyorum. Tabii ki. Yani.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Pinepili misin, nesin? Yeliz Hanım kendi yayınında açtığı zaman şu an seni engelledi. Herhalde buradan mahrum oldun.
Engelledin mi Yeliz?
Yok yok yok. Ben başka bir şey yok.
Ne yaptı söyle. Acaba yanlış anlaşılma mı var?
Ben asla yanılmam. Ben Pineapple'ı görüntülü de gördüm. Ona o zaman sordum. O sendin değil mi dedim. Yok dedi.
Ben
Ama Pineapple olduğunu öğrendim. Ben onun kime ait olduğunu bilmiyordum.
alıktım ben. Tamam Roy,
Bence yayınlardan öbür yayınlara taşıyan kişi sensin.
ben alıktım, Roy da alıktı. Boş ver. Tamam. Sen de alık.
Evet, aynen öyle. Ve bu sen olduğuna eminim çünkü diğer yayınlarda da gördüm seni. Aşağıdan ben zannediyor musunuz? Ben diğer yayınları hiç izlemiyorum. Ben herkesin yayınını görebiliyorum. Herkesin beni gördüğü gibi.
Vallahi benle Roy sahte pekisi yok.
Evet.
Benim 5 tane fakem var abla. Birini engelleseler öbürkünden girerim. Öbürkünü engelleseler öbürkünden girerim.
Ben
Mutlaka o yayınları izlerim. Çünkü yayınlarımın çoğunu çatır çatır kaydediyorum.
biraz şöyle
Haberiniz olsun.
aa, bu sefer de şapkam görünüyor.
Ben normalde hayatta yayın kaydetmem ama çatır çatır kaydediyorum. Aşağıdan yazan bazı yazıları da hayatta gözümden kaçırmıyor. Pineapple, o da senden bir tanesi sensin.
Ve efendim şunu söylemek istiyorum. Bugün
Sen şimdi hazırlanıyorsun da şeyden Düzce'den Düzce'ye gidersin.